Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoşgeldiniz. Bugünkü tarifim bambaşka bir tarif. Patatesli pizza. Hadi hep beraber yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, hamurumuzun yapılışına geçiyoruz. Üç buçuk bardak su bardağı süt. Bir su bardağı sıvı yağ. üç tatlı kaşığı şeker. Bir tatlı kaşığı tuz. Aldığı kadar un ekliyoruz arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı maya ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Arkadaşlar, sütün ılık olmasına dikkat ediyoruz ve iyice kaşıkla karıştırıyoruz. Unu yavaş yavaş ekleyip toparlıyoruz hamuru. Arkadaşlar, bu işlemden sonra elimizle hamurumuzu iyice toparlıyoruz.
Pürüzsüz bir hamur elde ediyoruz arkadaşlar. Hamurumuz çok güzel. Hamurumuz hazır. Ağzını kapatıp maya bir saat mayalamaya bırakıyoruz. Hamurumuz mayalarken biz de iç harcını hazırlayalım arkadaşlar. sekiz adet orta boy patatesi soyup yıkayıp ince ince doğruyoruz arkadaşlar. Bir adet soğan yemeklik doğrayıp ekliyoruz. Bir dolu yemek kaşığı salça, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz arkadaşlar, harmanlıyoruz. Hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Hamurumuzu alıp elimizle iyice açıyoruz. Açtığımız hamuru yağladığımız tepsiye yerleştiriyoruz. İyice elimizi bastırıp düzenliyoruz. Hazırladığımız iç malzemeyi üzerine ekliyoruz. Hazırladığımız pizzamızı yüz seksen derecede ısıtılmış fırına atıyoruz. İyice pişiriyoruz. Pizzamız hazır. Çok güzel görünüyor. Herkese tavsiye ederim. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.